Tamam, ben hazırım ve çekiyorum. Şansınız bol olsun.
Çok mersi.
Misafirlerim Balıkesir'den.
Evet.
Çok güzel bir 6 kişi değil mi?
6 kişiyiz.
Aynen.
Evet.
6.
Sizin için geldik.
Çok mersi. Çok çok güzel ya.
Öyle.
Değil mi?
Ben hazırım. Ben çekiyorum zaten. Oynayalım biraz da öyle.
Oynayalım biraz. Okey.
O gruptakini gösterecektim. Ne paylaşıyorsunuz bakayım kendi aranızda?
Tabii ki biz de paylaşıyoruz. Görsellere girdiğimizde tabii ki grup medyası. Bir saniye. Bir saniye. Buraya gelmeden önce bütün görsellerimiz bizim. Her akşam izlediğimiz şeyler, sizlerin gönderdiğiniz videolar sürekli Hasan kardeşim bize attı.
Birbirinize mi gönderiyorsunuz bunu?
Tabii tabii Hasan Bey bize gönderiyor. Bülent bu akşam şu yayını yaptı. Bülent bu akşam bu yayını yaptı. Her akşam kardeşler grubundan paylaştığımız şey hep sizin
Ne güzel ya, ne güzel ya. Ha,
Bülent Bey elemanı aldık ya.
kuman şeyleriniz.
YouTuber Bülent Bey. <laughs>
Uyku uyutmuyor. Kızlar hazırlanın.
artık beklerim vallahi Hasan Bey yani.
Kızlar hazırlanın. Uyutmuyor bizi. Kızlar hazırlanın. Bülent Bey yine video yayınladı. Şu oldu bu oldu. Kızlar hazırlanın. Sürekli böyleyiz.
Güzelce yine bak ne kadar aldık.
Yani vallahi.
Bir içinizde zaten burası biraz artıda.
<laughs>
Ne yaptın?
Ama nazar boncuğumu da peşin peşin koymuştum Bülent Bey.
Olmadı. Bence oynarsanız.
Ben şunları seviyorum da onlar da hiç başarılı olmuyor.
Ay onların beti yüksek ama. O arka taraftakiler mi? Mesela şunlar da oynayabilirsin. Onlar da jackpot'u atmış yani.
Evet,
Böyle
Bülent Bey.
aynen.
jackpot'u yakın olan makineleri takip edip oynamak lazım.
Babacım öyle istersen.
Bak şu Clover'lar mesela o 5500 6000 onlar majör bile atabilir ama
Belki Bülent Bey'in eli de değsin be.
Aynen.
bunda en büyüğü yakalama ihtimalimiz yüksek şimdi.
Bir elini şey yapsın da. Bülent Bey bir el atsanız mı şöyle? Tuşa bir şansınız değse mi acaba? Diye düşündüm.
Değsin mi?
Değsin bence.
Değsin bakalım. Şöyle.
Değsin bence. Evet.
Bence sizin şansınız daha iyiydi yani. Hiç bozmayacaktık onu ama.
Yok yok bir şey olmaz. Oyun değiştirsek olur mu? Oyun da değiştirelim.
Ben de öyle istedim.
Organizatör yanında.
Organizatör Bey bilmiyorum. <laughs> Niye
Yalnız hangi oyuna gir dediysen birinde majörü düşürdük.
Evet. Birinde majör düştü.
Diğerinde 560 küsur aldı.
Evet.
Bu sefer de buna verelim şansımızı.
Ama onu şey için vermedim. Onun ekranı doluydu ya.
Yok önemli değil, önemli değil, önemli değil. Dene sen şansını.
Deneyeyim mi?
Dene tabii.
Şimdi bu sayfaya tamam bunu deniyorum o zaman. Hadi bol şans.
Bütün aile Balıkesir'de mi yaşıyor?
Ben İstanbul.
Hayır. İstanbul.
Balıkesir, Ayvalık, Akçay, Körfez istikameti.
Türkiye'nin her yerinden buluşup geliyoruz burada.
Oo.
Kıbrıs buluşma ortak nokta.
Ya ben çok şanslıydım ya.
Güzelim.
Arkada ben şampanya falan patlatacaktım.
Evet ya.
<laughs> Ne hayallerim vardı ya.
Hadi bakalım.
O hayallerin gerçekleşebilir de öyle deme.
Ya bir elinde keramet var demek ki.
Yani organizatörde iş var yani.
Organizatörde var, evet.
Ama hiç benim yanıma oturmadı ondan. Tamam ben de eve gidince ama tabii ablasının yanında oturdu.
Yani hiç olur mu Hasan abi? Öyle bir şey olur mu ya?
Benim yanımda oturmadı. Hadi bakalım.
Ve ablasının acıyor.
Ben de bir daha yalnız geleceğim.
Ablası.
Eyvah.
Al olsun bizim olsun, çok önemli değil.
Aynen.
Neyse buradan Balıkesir'e, Ayvalık'a, Akçay'a, İstanbul'a her yere selam gönderelim.
Akçay'a. Çok teşekkür ederim.
Şansınız bol olsun valla.
Çok teşekkür ediyoruz.
Sizi ağırlamakta çok keyif aldım ben.
Biz
Biz de aynı
İnşallah
özellikle sizin
şekilde.
devamı olur.
için yani.
Çok teşekkür ederim.
İnşallah. Yine geleceğiz.
Sağ olun. Şansınız bol olsun.
Çok kazanırsak yarın akşam yine buradayız.